Ben Selçuk Yılmaz. Vefat edenlerin Serdar Yılmaz'ın abisi, Seyit Yılmaz'ın dayısı, Gaffar Mehmet'in de dayısı olurum. Planlanmış, programlanmış daha önceden e, kılıfına uygun bir şekilde her şeyi gerçekleştirmiş, planlanmış bir şekilde cinayet işleyip Gürcistan'a kaçtığı bilgisini almıştık daha evveline. Dört yıla, dört yıl kadar oldu işte aşağı yukarı yakın yani. Devletimizden Allah razı olsun, çalıştılar. Bir şekilde bunu başardılar. Devletimiz her zaman on sekiz yaşında. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir nebze tabii ki içimiz soğumadı ama bir nebze soğudu. En azından katili şu anda devletimizin elinde. Buradaki davası görüldüğünde planlanmış, programlanmış bir şekilde yaptığı için en ağır şekilde yargılanmasını tabii ki içtenlikle istiyoruz. Devletimizin de bunu gerçekleştireceğini bilinç, bilinci altındayız ve biliyoruz. Emre Ayan yüzde iki bin suçlu olmasına rağmen delil yetersizliğinden şu an beraat aldı. Ama ilerleyen zamanlarda gene onun kaçırdığı ve şey olduğu devletimiz tarafından ve bizim çabalarımız, çabalarımız tarafından kanıtlanacaktır. Gittik evet, dün gittik, ziyaret ettik. Hayırlı müjdeyi onlara da verdik. Bir an önce Türkiye'ye gelip yargılanmasını yüce adaletimizden tamamen yüksek derecede cezalandırmasını temenni ediyoruz. Bu, da, bu konuda da adalete tabii ki güvencimiz sonsuz. Şahsın aldığı cezaya hiçbir şekilde gönlümüz razı değil. Bu vatandaş daha öncesinde annesinin o kadar arabası olmasına rağmen, e, durumu da iyi olmasına rağmen annesinin arabasını alıp da gelmesi ne demektir? Yani katilin nerede olduğunu, nereye gideceğini bilmesi ne demektir? Yani bu gelip de oradan katili alıp saatlerce gezdirip daha sonrasında babasından e, bilinç alarak, para alarak katile götürmesi ne demektir? Hisarcık bağlarına götürüp saatlerce orada bekleyip daha sonrasında Emre Ayan'a teslim ettiğini kendi ağzıyla itiraf etti. Ben adaletimize gene güveniyorum. İnşallah hepsi yüksek derecede cezalandırılır.